Merhaba sevgili Başaklar, ikinci yeni tarottasınız. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Yeni yıla şahane bir giriş yapmışsınızdır. Şubat ayı da o şekilde devam eder. Bakalım kartlar bize ne fısıldayacak? üç kart yakın geçmiş, üç kart şu anki durum, üç kart sizin kendi enerjiniz. Sonra da ek desteğiyle ayrıntısına bakacağım. Genel açılım bütün Başaklar için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen Ay, Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. Yorgun ve üzgün bir Başak ya da onu yoran ve üzen insanlar. <laughs> Wow. Havada aşk kokusu var da Başak bunu koklar mı koklamaz mı, burnuna çalınır. Duyuları iyidir de gözlerinden bir şey kaçmaz da hmm, mırın kırın şudur budur edip o şansı tepebilir, o söyleyeyim. Eğer e, ilgilendiğiniz bir Başak ve ne oluyor onun dünyasında diye buraya geldiyseniz haberler <laughs> biraz can sıkıcı olabilir. Ama zaten siz bir Başak'a gönlünüzü kaptırdıysanız bu ihtimalleri de artık idrak etmişsinizdir, değil mi? Takılayım, bugün Başaklara yüklenesim var. <laughs> Çok etrafımda Başak vardır ve bir şekilde iyi anlaşırım. Çünkü Ay burcum benim Başak. Onları en iyi anlayan insanlardan biriyim. Ay çünkü duyguları temsil eder. Benim ruh durumum, e, duygusal durumum Başak. Yani ne kadar kötü bir yerleşim astrolojik açıdan tahmin edebilirsiniz. Haydi bakalım, özet geçiyorum. Bu kadar şaka yeter. Dönelim bakalım. Gerçeklere dön der şimdi Başaklar. Evet. Yakın geçmiş. Değnek onlusu, değnek sekizlisi, kupa beşlisi. Şu anki durum kılıç yedilisi, tılsıması denge. Sizin kendi enerjiniz kupa üçlüsü, değnek kralı ve kupa dörtlüsü. Değnek kralının geleceği çok aşikardı. Çünkü desteği kararken de gördüm. Sizden önce aslanlara bakarken onlara da geldi. Farklı bir konumdaydı ama ilgilenirseniz diye söylüyorum. Alakası olmak zorunda değil. Kapı kartınız önemli benim için, kupa ası. Yani dom diye bir e, sürpriz kart biraz. Yani benim işimi kolaylaştıracak bir kart. E, işin içinden çıkamayabilirdim. Ne oluyor ne bitiyor. Aşk konusunda var bir şeyler. Tereddütler, heyecanlar, örtülmeye çalışılan heyecanlar bence. Burası siz ya da ilgilendiğiniz kişi, kişilerin enerjisi olabilir. Burayı o yüzden size ayırdık. Onu da söyleyeyim. Ee, başta söyledim bilmiyorum ama e, özel açılım yapıyor muyum diye soranlarınız oluyor. İlgilenenler Instagram ikinci yeni adresine gelip oradan benimle iletişime geçebilirler. Niyeyse söylemediğimi düşündüm. Tekrar ettiysem kusura bakmayın.
Kartlara bakıyorum bir taraftan, merak etmeyin. Bir şey var, bir suskunluk var. Ee, Başaklar, ben açılım yaparken kanalı uzun zamandır takip edenler bilir. Kartların enerjisi bana yansır, benim enerjim kartlara yansır. Burada bir susasım ve bakasım var. Bir dinginlik hali sezinliyorum, ne olursa olsun. Ee, bana öyle geliyor ki uzun sürmüş bir e, acı dönemi ya da ağırlık döneminin artık sonuna gelinmiş. Kendini bulan, yeniden yolunu çizmeye çalışan, neyin neden istemediğini ya da istediğini e, bilen bir başak enerjisi var sanki. Çok uhrevi söylediklerin, hadi kartları yorumla diyorsanız dönelim bakalım, elimden geleni şimdi yapmaya çalışacağım. Birileri feci şekilde iletişime geçmek istiyor ama e, üzgün. Ya kırıldığı kişiyle iletişime geçmek isterken kırgınlığı aklına gelip vazgeçiyor. E bu da tabii gönlü kıran işte ex partner, en sevmediğim kullanım. Kusura bakmayın. Ben de onun karşısında olduğum için yani geçmiş geçmiştedir. Kalp kırıldıysa tekrar tamir olması falan yani tamam mümkün de bundan ziyade şeye yoracağım. İşte o geçmişten getirilen kırgınlıklar yepyeni bir potansiyeli, iki potansiyel güçlü as kartı var. Önünde bir set. Peki. Evet, o seti o, o da farkında. Bu ne? Çok merak ediyorum. Yeniden kandırılacağını mı düşünüyor? Kendisi mi kendi duygularından kaçıyor? Ne bu? Kandıran, kandırılan. Denge kartı Allah'tan burada o çok yamuk yapmayan ve yamuğa da gelemeyen bir karttır. Dinginlik, sakinlik, uhreviyet ve bütünleşme. Ve orasıyla paralel olarak da Başak'ın kendi hissiyatı, ya çıkma teklif, ya çıkacağım, göreceğim. İstiyorum bunu da, yeniden sahnelere dönmek, bir ilişki yaşamak ama kupa dörtlüsü ve kupa beşlisi işi bozuyor. Şunların ikisi olmasa hadi şunun da işin içinden çıkabiliriz ama orası hakikaten enteresan. Hemen şunu göstereyim. Bir seyahat, bir iletişim var. Yakın zamanda bekleyin. Ya siz birilerine gidiyorsunuz ya da birileri size geliyor. Hadi bakalım kup, e, kupa onlusu dedim. Bakalım gelecek mi? Allah söyletti. Değnek onlusu. Şu da çok acayip şekilde gelmek istedi. O da seyahat kartı çünkü. Savaş arabası. Peki değnek onlusunun üzerine gelen kupa yedilisi, e, savaş arabası ve tılsım üçlüsü. İş arkadaşlığı, işle alakalı planlar, e, seçeneklerin bolluğu, iş teklifleri varsa aşktan biraz böyle kafasını çeviren Başak bunlarla ilgileniyor olabilir. Hızlanmış olabilir. Ha iş arkadaşlığı adına bir aşk başlangıcı vesaire. Çünkü sağlam ilişkiler biraz da öyle başlar. Bu ayakla gidilip de ya iş görüşmesi için ben buradayım bir konuşalım edelim deyip de bir duygusal yoklama da yapılacak olabilir. Bilemiyorum. Yani şunu ona yorabiliriz. Bakalım ne gelecek. Ama orada şey değerlendiriliyor. Nasıl bir yol yordam izlemeliyim? Kupa yedilisini ona yoracağım. Çok bu şekilde yorumlamazdım. Sevdim bence, olabilir. Neden olmasın?
Kupa şövalyesi, Azize ve kılıç şövalyesi. Bakın en baştaki enerji gitti ve hızlandık, farkında mısınız? Birden hızlanılacak gibi bir durum var. Yani birden alınan bir kararla ya uçak biletimi aldım gidiyorum gibi bir şey sanki olabilir. Şimdi geliyorum buraya. E, iletişime geçilecek, tamam. Kupa şövalyesi, kılıç şövalyesi, iki tane pırıl pırıl şövalye kartı. Bunlar iyi kartlardır, iyicil kartlardır. E, romantizm konusunda ve iletişim konusunda. Azize kartı e, bilinmezlik. İşte bu bilinmezliği giderebilmek adına ya artık kafayı yemek üzereyim soru işaretleriyle açığa çıkaralım olabilir ya da sezilerinin artık ağırlığına dayanamayan birileri olabilir. Ee, sezgiler gece gündüz ya git artık, başlat, dene, kaçıyor, gidiyor gibi bir baskı yaratmış olabilir. Kupa beşlisi, dünya kartı güzel, kılıç altılısı fevkalade, kader çarkı harika. Birileri e, hayatta her şeyi kontrol edemeyeceğini idrak edip ben artık şu siyah cübbemi üzerimden çıkarsam, şu depresyon hırkamı üzerimden çıkarsam da <laughs> ilk defa bunu böyle yorumluyorum. Depresyon hırkası olabilir bu, evet. Çıkarsam bu, bu dönemi artık bitirsem de yoluma baksam. Güzel. Sevdim bunu çünkü önceki kartlarla paralel ilerledi. Bir vazgeçiş de olabilirdi o. Son anda bir aa yok tekrar ben gark olacağım hüzünlerime de olabilirdi. Hayır, bir dönem bitmişe benziyor. E, dalgalı sulardan sakin sulara gidilen bir süreç. Geliyoruz şimdi kılıç yedilisi ne? Son hüküm, kılıç sekizlisi, kupa kralı, kendini geri çeken, kendini sabote eden, holding back. Ay orada ne düştü? Aa, bu bir işaret, bir toka <laughs> toka düştü oradan ama acayip ses. Kırmızı aşkın rengi, bilemiyorum. Sevgililer günü de geliyor değil mi? Kupa kralıyla tamamladık. Şimdi ee, valla kaçışın büyük bir potansiyeli kaçırmaya yol açacağının farkında olan biri bu. Siz ya da karşı taraf. Tamam. Tılsıması ne kadar bir ciddiyet. Aşıklar, kupa kraliçesi, değnek dokuzlusu. İyi, iyi, iyi olacak. Normal. Oradan buraya kadar gelebilmemiz. Şimdi kupa kraliçesi, kupa kralı. Duygusal konuda iki kişinin birbirini şahane şekilde tamamla, tamamlaması. Aşıklar da zaten çok güzel bir tamamlanmayı anlatır. E bunun önünde durmasın bir zahmet artık. Ne engel varsa. Aramızda mesafeler var. Bu engel. O başka şehirde, ben başka şehirde. O başka ülkede, ben şurada. E, statülerimiz farklı. Çok statü görmüyorum burada ama o engeller neyse bu, bu iki kart e, onu Silmeye demeyeceğim. Çok böyle e, iddialı olur ama e, onu aşmaya yeterli gibi. Tamam. Denge kartı, oradaki uhreviyet ve birleşme gerçekleşiyor mu ona bakalım. Ay kartı, <laughs> değnek altılısı ve şeytan kartı. Ha, şeytan kartı çok bağdaşmaz ama birleşme gerçekleşiyor mu dediğim yerde gelmesi fiziksel bir çekimin e, çok etkileyici bir şekilde sarması, ani bir çekimin olması söz konusu, beklenmedik. İki kişinin birbirini iyi hissetmesi ve aslında yakışması. Hani yakıştırırız ya bazı çiftleri. Bu anlamda bir yakışma kesinlikle söz konusu. Ay kartı, bu arada burada güneş geldi. Onu şuraya bırakarak güneş ve ay birbirini tamamlar. Böyle bir tamamlanmaya da işaret ediyor olabilir. Çok zıttır değil mi gündüz ve gece? Ama birbirlerini takip ederler. Böyle bir şey ama çok sık yapmadığım bir şey yapacağım şimdi sizin için. Üçüncü desteden şu ay kartını biraz e, aydınlatmak istiyorum. Oradaki ay. Oho, oho. Değnek kraliçesi, kupa dokuzlusu ve savaş arabası. Halen orası bence çok oradaki o uhreviyeti ya da sırrı e, açık etmiyor ama orası ya üstüne gelen kartlar fevkalade. Çekim, mutluluk, tekrar savaş arabası geldi. Dikkatinize sunuyorum. Seçimler, hızlılık, karar. Bir şey var orada benim şu an göremediğim ama bana böyle yani göstermek istiyor kendini. Orada bir, bir yorum daha var. Biraz daha deruni bir yorum var. Yine de ben işte tamamlanış olarak yorumlayacağım orayı. Çünkü savaş arabasında da işte iki atın olması, kahverengi, beyaz, işte bir aşıklar zaten iki kişi seçim yapmayı anlatır. Bir dualite var. Ee, güzel, çekici bir dualite. Sizin enerjiniz, video uzuyor, hemen bitirelim. <laughs> Değnek üçlüsü, tılsım ikilisi, kupa dokuz. Kupa dokuzlusu şurada üçüncü desteden gelmişti. Valla normalde bilemiyorum. Şuradaki enerjiyi görmemiş olsak orada bir üçüncü kişinin dahli var vesaire, mutluluğun önüne set çekecek. Olabilir mi böyle bir? Bu, bunu size soracağım. Var mı birilerinin engel taş koyması bu olaya? Umarım değildir. Yani buna izin vermezsiniz. Çünkü burada fevkalade bir potansiyel var. Ha bu şey de olabilir. Ee, sizin e, müşkül pesentliğiniz, mutluluğu görüyorum ama ya olmazsa ya yine acı çekersem soru işaretiniz. Değnek kralı.
Değnek Prensi, ben bekliyordum onu orada. Ee, Azize kartı ve Değnek Kralı geldi. Değnek Kraliçesi'nin burada çıktığını hatırlatıyorum. Değnek Kraliçesi gelir mi dedim. Değnek Kralı'nı düşünürken pat diye geldi. Ee, aa, yerim ben sizi. Birinin kaygısı var. Ee, yaş konusunda, enerjiyi taşıyamamak konusu, te- heh, şöyle söyleyeyim. İlişkilerdeki tecrübe. Yani değnek prensinin karşısına iki kere değnek kralının gelmesi, Aziz'in gelmesi ve bunlar sizin. Siz acaba şey konusunda bir özgüvensizlik yaşamak demeyeceğim buna da. Çünkü değnek kralının özgüven problemi yaşamasına imkan yok ama bu, bu yönüyle beni tamamlayabilir mi? Benim bu gösterişli, bu hayran olunası böyle bir şey var. Potansiyel var ama kaldırabilir mi benim enerjimi gibi bir şey var. E benim ilişkilerdeki şu anki tecrübem onda var mıdır, yok mudur gibi bir nasıl yaklaşmalıyım? Birden böyle romantik bir atılım yapabilir miyiz yoksa ağır gitmek mi lazım gibi bir kararsızlık, bilemiyorum. Kupa dörtlüsüne şimdi bakacağız. Kılıç ikilisi, adalet kartı, kupası. Valla bitirişi çok fevkalade yaptınız. Destenin dibinde de İmparatoriçe kartı var. O e, sıkılgan, bıkkın, duygusuz görünmeye çalışan, başan, o uzun süren, o düşünsel anlamdaki e, gidiş gelişleri artık bir dengeye oturuyor. O dengeye oturma da tabii ki o dengeye oturtulmuş duygular da kendini pıt diye bir aşk başlangıcına götürüyor. Gözünüz aydın. Kupasının üzerine üç kart seçeyim, e, mahvedeyim mi diyorum, böyle bırakalım. Çünkü güzel bir bitiriş ama yapacağım. İçimden geldi. Bakalım orası bir ipucu verecek mi? E, orası diyor ki git ve başlat. Bir dönüş daha, bir böyle son anda ya üf, artık kendinden kaçma, duygulardan kaçma ve tekrar frene basma bazı potansiyelleri tamamen yitirmeye yol açabilir. Sevgiler sevgili Başaklar. Yorum bırakın, beğenin, paylaşın sevgiler. Hoşçakalın.